Merhaba arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yoğrulmayan ekmek yapacağız. Malzemelerimizi sayıyorum arkadaşlar. Burada bir tatlı kaşığı kadar önce tuzumuzu bir ilave edelim. Bir paket kuru mayamız var arkadaşlar, ilave ettim. Burada yedi yüz elli gram kadar ılık suyumuz var. Bir miktar su ilave ediyorum. Burada zeytinyağımız var. iki kaşık kadar ilave ediyorum arkadaşlar. iki yemek kaşığı kadar. Önce bunu bir güzelce karıştırıyorum. Arkadaşlar burada kavrulmuş susamımız var. iki yemek kaşığı kadar da susam ilave ediyorum. Daha güzel oluyor. Şimdi burada da bir kilogram elenmiş unumuz var. Bunu da arkadaşlar artık çırpıcıya kal çıkarıyorum. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyorum. Bir miktarını ilave ettim. İyice güzel bir karıştıracağız. Yumuşak bir kıvama gelene kadar. Arkadaşlar bu suyumuzdan biraz daha alacağız. Ve unumuzun tamamını alacağız. bir kilogram unun tamamını aldım arkadaşlar. Şimdi kıvama getireceğiz. Hiç elimizi dokundurmayacağız. Sadece katacağız. Unun her tarafa yayıldığını, katıldığını göreceğiz. Bu kadar basit arkadaşlar ama ekmeği de süper güzel oluyor. Şimdi ben bunu yapınca on sekiz saat kadar üzerini kapatıp buzdolabında bekleteceğim. Arkadaşlar bu suyumuzu da alıyoruz. Çünkü bir kilogram una yedi yüz elli grama yakın bir su gidiyor. Eğer biraz cıvık olursa bir iki kaşık un ekleyebilirim. bir iki kaşık un ekleyebiliriz arkadaşlar. Biraz da cıvık oldu. iki kaşık kadar un ekleyeceğim. Arkadaşlar iki yemek kaşığı kadar un ilave ettim. Şu anda tam kıvama geldi. Yumuşak bir kıvam. Böyle olması gerekiyor. Şimdi güzelce bunu ben kapatacağım ve buzdolabına yerleştireceğim.
Arkadaşlar streç ile üzerini kapatıyorum. Güzel bir şekilde. Bir de bu şekilde bir sarıyoruz arkadaşlar. Çünkü biraz kabımız geniş. Bunu bir güzelce on sekiz saat kadar buzdolabına yerleştiriyorum arkadaşlar. on sekiz saat bekleyecek. Ve sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar hamurumuz on sekiz saat kadar buzdolabında kaldı. Şahane kabarmış arkadaşlar. Muhteşem, gördüğünüz gibi kabarmış. Üzerini tamamen açıyorum. Biraz un alıyorum arkadaşlar elime. Görüyorsunuz o kadar güzel olmuş ki lif lif ayrılıyor arkadaşlar. Ekmeği de çok güzel olur. Havasını çıkarıyorum biraz. Biraz un serpiyorum tahtamıza. Hamurumuzu alıyorum tahtamıza arkadaşlar. Şahane olmuş, çok güzel. Çok fazla ezmiyoruz arkadaşlar. İçerisindeki lifleri söndürmeye bir gerek yok. Bir tülbentin içerisine alacağım. Buraya da biraz un serpiyorum arkadaşlar.
Tülbentimizin üzerine aldık. Şimdi bunu şekilli olsun, şekil verelim diye bunu tencereye alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tenceremize aldım. Üzerini kapatıyorum. Bir saat kadar burada dinlenmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar hamurumuz çok güzel mayalandı. Bir kat yükselmiş. Şimdi döküm tenceremize, demir döküm tenceremizi ısıttık fırında. Yine buraya transfer ediyorum arkadaşlar. Şimdi üzerine mutfak makasıyla böyle küçük küçük kesiyorum. Daha güzel şekil veriyor. Güzel oluyor arkadaşlar. Fırınımızı iki yüz elli dereceye ısıttık. Şöyle bir kaba da arkadaşlar su koyacağız. bir saat yirmi dakikada pişecek. kırk dakika kapağı kapalı olarak pişireceğiz. kırk dakika sonra kapağını açacağız. Kapağını açtıktan sonra suyumuzu da fırından alacağız. O şekil pişireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ekmeğimiz süper güzel oldu. O kadar harika oldu ki kocaman bir ekmeği oldu. Fırından yeni çıktı arkadaşlar. Sesi duyuyorsunuz. Pişince böyle bir ses çıkar arkadaşlar. Çok çok güzel oldu. Yapmanızı öneririm arkadaşlar. Birkaç saat geçtikten sonra dilimleyeceğim. Çok sıcak. Şu anda yeni çıktı fırından. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ekmeğimizin son hali dilimledim. Çok çok güzel oldu. Deliklerini görüyorsunuz. Şahane bir ekmek oldu. Arkadaşlar yapıp denemek isteyenlere kolay gelsin. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler arkadaşlar.